Benimle evlenir misin Gülben?
Arayacağım gelmesinler. Her şeyi bir çay bile koyamayacağız önlerine.
Ay yeter be! Ne yapıyorsun sen?
Hadi benimle say. Bir.
Bir. Yıkarsan her şey bitecek.
Dinleme onu. İki.
İki.
Südüklüyü isteyeceklermiş.
Ya ben sana ne yaptım dünya? Üç.
Üç. Abla ben çok kötü oldum. Çok fenayım. Ya her şeyi mahvedersem?
Gülben'in mürüvvetini göremeyeceksin.
Dört.
Dört. Dört.
Oğlum Esat'a kızınız Gülben'i istiyoruz.
Gülben? Tansiyonu düştü galiba. Gülben.
Masumlar Apartmanı Salı günü TRT 1'de.